Müteşabihat. Unzur ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Resulüm bak. Unzur ila semerihi İza esmara ve yen'ihi. Ee, saymış olduğumuz bu bütün meyvelerin tohumcuk hallerinden ta olgunlaşana kadar bir ibretle bak ey Resulüm. Söyle de baksınlar ey Resulüm diyor. Ta çiçekten o tadı iyi olmadığı halde mesela ilk çıktığı zaman bile tadı yani yiyemezsin. Ama ne zaman ki böyle olgunlaşır, işte baştan ta sonuna kadar bak ey Muhammed'im. İbret al. Bunları yaratan kim? Halk eden kim? Bu şekli, bu tadı veren kim? Kim? İnne fî zâlike leâyâtin li kavmin yu'minûn. İşte iman eden topluluk için sayısız ayetler vardır Allah diyor. Sayısız ayetler vardır Allah diyor. İnne fî zâlike leâyât. Birçok ayetler var. Anlamak istersen, görmek istersen bunlar Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin ne kadar büyük olduğunu gösteren ayetlerdir. Kör olmayın Allah diyor, cahil kalmayın Allah diyor, uyarıyorum. Cahil kalmamanız için sizi uyarıyorum, öğretiyorum Allah diyor. İbret alın. Bunları söyleyen sıradan biri değil, sizi yoktan var eden Yüce Allah'tır. Subhanallah. وَجَعَلُوا لِلّٰهِ شُرَكَاءَ الْجِنِّ. Bütün bunlara rağmen, bu nimetlere rağmen kalkıp da ne yaptılar? Allah'a ortak koştular. Cinlerden yardım dilediler ve günümüze kadar cinlerden yardım dilemiyorlar mı? Ha? Cin. Bakınız. Bir cin, bir cinciye nasıl yardım eder? O cinci Allah'ı inkar etmediği müddetçe, kafir olmadığı müddetçe o cinci ona yardım etmez. Mesela e, bir cinci olağanüstü olan şeyler elde edeceği zaman ilk önce cin der ki ona, Kur'an-ı Kerim'i tersten oku. Ha? Evet. Tersten oku. Veyahut da Kur'an-ı Kerim'i eûzü billah, eûzü billah tuvalete at, çöplüğe at. Allahu Ekber. Bunları yaptıktan sonra onu yardım eder. Bir adam vardı. Bir yerde cinleri topladı topladı ve Kur'an ayetleriyle yani temizleniyordu o adam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Cinler onu boğdular. Allahu Ekber. Boşu boşuna cinler yardım etmezler. Zaten bunları yapan olan bir kişi kafir olur. Ya.
Ha o zaman da o zaman da cinlerden yardım ettikleri gibi, aldıkları gibi günümüzde de cinlerden yardım edenler vardır. Sakın onlara aldanmayın, Allah Resulü bizlere bildiriyor. Bunlar sahtekardır, bunlar kafirdir. Cincilerdir bunlar. La ilahe illallah. وَجَعَلُوا لِلّٰهِ شُرَكَاءَ الْجِنِّ وَخَلَقَهُمْ. Yani onları yaratmasına rağmen kalkıp Allah'ı bırakıp da onlardan mı yardım? Nasıl yani? Nasıl bir inanç? Nasıl? وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ الْبَنِينَ وَالْبَنَاتِ. Ve bunlarla yetinmediler. Allah'a kız isnat ettiler, oğul isnat ettiler. Öyle ya. Müşrikler dediler ki e, Allah'ın kızları vardır. Allah'ın kızları benatullah. Melekler Allah'ın kızlarıdır. E, Hristiyanlar dediler ki hayır, İsa Allah'ın oğludur. E, Yahudiler dediler ki hayır, Uzeyr Allah'ın oğludur. Ve bu şekilde. Yetinmediler bunlarla. Aynı şekilde Allah'a ortak koştular. İşte وَخَرَقُوا لَهُ بَن۪ينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ. Cahilce, ilimsizce bunları yaptılar. Sübhanehu ve Teala amma yasifun. Allah bu tür iftira ettikleri şeylerden münezzehtir Allah. Münezzehtir Allah. Tebareke ve Teala. Bedi'us semavati vel ard. Gökleri ve yeri eşsiz yaratan O'dur. O'dur. Kendisinden başka kimse değildir. Enna yekûnu lehu veled. Nasıl bir çocuk olur? Nasıl bir oğlu olur? Her şey yoktan vardır Allah'ın. Öyle nasıl iftira edersiniz? Hiç aklınız yok mu sizin? He? وَلَمْ يَكُنْ لَهُ صَاحِبَةٌ. Eşi yok ki. Nerede çocuğu olsun? Sahibetun. Nasıl? وَخَلَقَ كُلَّ şey. Ve siz bunu biliyorsunuz. O her şeyi yaratan kendisidir. Min adem, yoktan. Bunları bilmenize rağmen nasıl böyle Allah'ı iftira edersiniz diyor. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Ve o, şunu bilin ki ey insanlar, Allah her şeyi bilendir. Her şeyi çepeçevre kuşatandır. Tövbe etmezseniz لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Mutlaka cehennemi göreceksiniz diye uyarıyor. Kardeşlerim, dersin sonuna geldik. Allah Tebareke ve Teala bizleri burada uyarıyor sırf cahil kalmamız için. Bunları anlatan bize sıradan biri değil. Bizi yoktan var eden Yüce Allah'ın ta kendisidir. Ondan dolayı hakkıyla Yüce Allah'a kul olalım. Hakkıyla kema emarana Rabbuna ve ahbarana Nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem izinden ayrılmayalım. Ve ebşiru bil hayr. Bu şekilde ahirete göç ederseniz vallahi belki de sizin komşunuz orada Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olacaktır. Ve size cennete diyecek ki ödhuluha biselam.
Zâlike yevmul hulûd. Girin cennetime ey kullarım. Orada ebedi bir şekilde kalacaksınız. Rabbim cennete girenlerden eylesin. Allah Tebareke ve Teala hakkıyla ilmi, ilmimizle amel eden kullarından bizleri eylesin. Evet, yarın ذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ فَاعْبُدْهُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ. Evet, ayeti alıp ve bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Hada vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.